Ses. Ses kontrol. Bugün sizlerle beraber FNAF 2'nin yeniden tasarlanan oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bu Roblox'ta bir tane oyun modu. Birisi Roblox'ta FNAF 2'yi yeniden tasarlamış ve tekrardan bir oyun haline getirmiş. Bakalım nasıl bir oyun yapmış, merak ediyorum arkadaşlar. Bir de FNAF 2 en sevmediğim oyunlardan bir tanesidir.
Çok jumpscare yiyorum.
Sevmiyordum yani. Bu oyunun mantığını sevmiyordum. Ama işte sevmediğim için daha çok korkacağım ve sinirim bozulacak. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Hazır olduğunda anahtarlarını al diyor. O zaman anahtarımı alarak işime başlıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Oğlum bu nasıl bir telefon sesi? Aç şu telefonu. Kapat ya da. Bununla maske takıyoruz arkadaşlar. Normal FNAF 2'deki oynayışın aynısı aslında. Bunda da arkadaki kutulardan bir şeyler yapıyormuşuz. Ha, kameralar bozulduğu zaman onları takıyoruz herhalde. Tamam. Bırak burayı, bırak. Şimdi bir şey gelir.
You can access the surveillance cameras on the monitor.
Şu an bir şey yok gibi, sıkıntı yok. Tamam, şimdi monitöre bakacağım. Monitörden bunların nerede olduklarını göreceğiz.
You'll be able to monitor the entrances and the animatronic characters.
Bir şey var burada. Bir şey geliyor buraya doğru.
These cameras
Bir şey var mı diye bakalım şöyle arada. Şu an bir şey yok gibi ama bir hareketlenmeler var bak şöyle yavaş yavaş.
should give impressed.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben bir flash flash bir şeyler yaptım.
Şimdi diyor ki o flash'a bastığım zaman diyor bir şeyler oluyor herhalde diyor. Oradan bir şeyler görebiliyorum ben. Bak burada. Bak burada.
Can't tell you
Hareket ediyordu az daha.
I mean, saved my job.
Var mı burada bir şey? Yok. Bir şey geldi mi?
Okay.
Yok, gelmedi arkadaşlar. Gelmesin bir zahmet ya. Daha yeni başladık.
You should also know that the power cameras working.
Bir de bunlar koşabiliyorlar ya. Ben kuduracağım birazdan var ya, gelecekler. Beni iyice delilendirecekler burada.
There's a fuse board right over
Ya adam bir sus. Kutuya git dedi. Kutudan ne yapacağım?
When you open it up, not a master electrician, but the wiring will get the job done.
Al mesela buna bastım, bir şey olmuyor. Tamam, bırak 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 bırak.
I worked them switches for all of the cameras, so I only hooked up the most important ones.
Bir şey yok zaten şu an. Bir şey var mı? Yok.
The remaining ones are wired up to the main breaker in the service room.
Temiz. Hemen monitöre bakacağız.
You won't need to worry about those.
Burada da bir şey yok. Bir şeyler geliyor gibi sanki arkadaşlar yavaş yavaş. Bir hareketlenmeler var.
I got some technical explanation about their joints I didn't pay much attention.
Maskeyi falan takmayı unutmayayım da. Bir de bunlar koşarak gelecekleri için daha sıkıntı benim için.
You don't see them on cameras. I checked the hallway with the flash At least for the they were designed to interact with other characters.
Burada 2 saat bu telefonla konuşuyor ya. Bu konuşana kadar zaten bunlar gelmez.
So I stashed an old Freddy headpiece from the parts service room.
Tamam, şu an rahatım. Şuradan bir flash yapalım şöyle. Oh, kameraları da bozabiliyor bu şerefsizler.
Putting that on Try it out. It might smell though. It's pretty old.
Kameraları böyle tamir etmemiz falan gerekiyor. Maske tak.
One more thing. You'll hear an once they start moving.
Bana şu an oyunu öğretiyor aslında.
All this means is that an animatronic tripped one of the ventilation Alright, I think that's everything for tonight.
Bir şey geliyor!
I'm not going to call you
Bir şey var, bir şey var. Tünelde bir şey var. Bu iki tünelden birinde bir şey var. Bak. Hemen taktım geri refleks olarak. Bir hareketlenmeler var arkadaşlar. Bir ses duydum. Bak, hareket etmeleri beni geriyor. Hareket etmeyin. Bakalım şöyle. Bak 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 bak. Şerefsiz ses yapıyor sağdan soldan. Hayır. Bir de koşarak gelecek yanıma ya. Gelme, gelme kardeşim yanıma. Şu an bir şey.
Hayır! Tak maske tak. Tak maske tak. Buraya bir şey yürüyerek geliyor. Chica bu. Tamam gitti. Maskeyi takınca gitti arkadaşlar. Maske taktığımız zaman bu salakları tak. Maske tak. Geliyor vallahi, bir şey geliyor. Abi gidin gidin. Bak geliyor şu an tünelde, ya sağda ya solda bir şey var şu an. Bak bak bak, şerefsize bak. Buradayım lan. Chica buradayım. Chica üstüme falan zıplama. Geliyor mu gidiyor mu? Gitti. Tamam, Chica'yı bu şekilde kovdum arkadaşlar. Sıkıntı yok gibi. Hemen şöyle monitörden bakalım Chica'nın yerine. Buralar da temiz. Zaten ses yapıyor bu Chica geldiği zaman. Şu karşıda ses beliriyor. Tam olduğumuz yerde bir ses belirmesi oluyor. Bak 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 bak. Maskeyi taktım şu anda. Gizlendim, inşallah beni görmez. Lan sana ışık mı tutayım illa? Lan git. Bir şey var. Ya sağda ya solda gelecek ama. Hayır yapmayın yapmayın yapmayın. Tamam gitti arkadaşlar. Bir şey geliyor tekrardan. Bak şerefsize bak, şerefsize bak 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 bak, şu tipe bak, bana nasıl bakıyor. Şu an gelen giden yok. Geri gidiyor. Geri gitti. Oo! Sağda mı solda? Aa! Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Bonnie şerefsiz. Hayvan herif seni. Yürü git lan. Abi bu FNAF'tan daha korkunç. Bu orijinalden daha korkunç. Zıplıyorlar mıplıyorlar bunlar. Arka tarafa bakmayacağım bile. Kameralara bakmıyorum lan. Gelin ben direkt böyle savaşırım sizle. Ses duyduğum zaman bir ses var. Bir ses var. Arkadan mı geliyor lan? Arkama dönüp bir bakacağım şu kutuya. Bakmıyorum. Kapat. Maske maske maske. Tamam. Nerede? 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 Sağ sol. Neyse zaten bunlar anıra anıra koştuğu için duyuyoruz arkadaşlar bir şekilde. Saat 4 lan, iyi. İyi, şu an bayağı iyi dayandım. Şu an çok bir sıkıntı yok. Ses duyduğum zaman duyarlı olma. Bak. Ya sağda ya solda. Ya şu sağda ya solda. Aa! Şerefsize bak, şerefsize. Nasıl dalmaya çalışıyor bana. Maskem var lan. Yürü git. Geri zekalı seni. Lan yürü gidin oğlum, üstüme zıplayıp durmayın. Gerizekalılar sizi, maske takıyorum. Salaksınız siz. Aptal. Salak Bonnie seni. İşte senin kafan anca bu kadar çalışıyor. Mal. Oğlum benim adam kalpten gidecek şimdi ha. Üstüme falan koşuyorlar. Neyse en azından maske taktığım zaman beni fark edemiyorlar. Ama bayağı korkunç yapmışlar oyunu şu an. Üstüme koşmaları bile yetiyor. Tamam şu an bir şey yok. Hadi dayan bak. Bir saat kaldı. Lütfen dayan. Geliyor, bir şey geliyor. Kapat şunu. Kapat. Yes! Birinci geceyi geçtim mi şimdi? Ne oldu? 5 gece mi olacak bu da? Birinci gece böyleyse ben diğer geceleri hayal edemiyorum arkadaşlar yani. Evet, salı gününe gidiyoruz arkadaşlar. Her gün birbirinden beter gerçekten. Bakalım salı gününü yapabilecek miyiz? Pazartesi beni çok yordu. Bir sağdan bir soldan koştular. Bir de bunun Foxy'si falan var. İleriye ışık tutmam gerekecek. Daha da sıkıntı. Ulan şu telefonu bir kapat artık ya. Bu ne biçim bir ses? Baslı baslı bir de.
Michael, You there? I wasn't planning on calling you again.
Bir yandan da şunlara bakalım. Telefonu kapattım arkadaşlar yüzüne adamın. Yeter artık konuşma dedim, kapattım. Evet, biz sağdan ya da soldan şöyle bir atak gelebilir. Her an bir atak gelebilir. Bir ses duydum oradan çıtırından. Geliyor. Geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne geliyor? Hayır! Hayır! Aaaa! Bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? Bir de animasyon yapmış adam jumpscare'a. Çok kötü öldüm ya. Allah kahretsin ya. Bu nasıl bir işti ya? Oğlum ben böyle bir FNAF oyunu oynamadım hayatım boyunca ya. Oh, kanter içinde kaldım. Abi bu Foxy'yi benim fener tutmam gerekiyor. Benim bildiğim kadarıyla bu Foxy'yi biz fener tutuyoruz. Ve Foxy'yi anca öyle dodge'luyoruz yani. Telefonu da kapatmayacağım ya. Bu adam bana güven veriyor. Kapatınca geliyorlar zaten. Şimdi bu Foxy'nin olduğu kamera nerede abi?
And my calls have your first Yippee, right?
Bu Foxy'nin olduğu kamerayı bulalım. Cam kaça bakmam gerekiyor?
Now I can say whatever I want.
Cam 9.
Think dropping you a few more messages during your first week wouldn't hurt, especially considering the situation with Remember when you used to do maintenance on those older models during the day shift?
Cam 9'da bu Foxy takılıyor, tamam mı? Yani ben bu Cam 9'a bakacağım sadece. Zaten burada puppet falan olmadığı için bir şey sarmama da gerek yok ekstra olarak.
They always gave me the creeps, like they were staring right through me.
Sadece Foxy'nin kontrolünü yapacağım.
They were fine with the kids back at the old diner, but here something feels off about it.
Foxy'yi kontrol ettikten sonra diğerleri zaten çerez oluyor.
Gonna go.
Kapat. Gel lan Foxy. Gel lan Foxy. Hadi gel lan. Kapattım telefonu, gelecek şimdi kesin. Arada şöyle bir flash mlash yapayım şuna da bir kendine gelsin. Gelmesin yanıma yeter ki. Al lan. Şu an gelmiyor arkadaşlar, bir sıkıntı yok gibi. Telefonu adama tekrardan kapattım çok konuşuyor diye. Al. Bir şey geliyor bak, Foxy gelmesin. Ha! Dur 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 dur. Tamam, götürdüm arkadaşlar. Ona ne yaptım? Şey yaptım, fener tuttum götürdüm onu. Şerefsiz seni. Bir şey mi var lan orada? Yok. Oğlum travmam oldu bak bu oyun benim. Sakin sakin gelin. Tek tek gelin gelecekseniz. Buna fener tuttuğumuz zaman gidiyor bu. Sıkıntı olmuyor. Tamam, sıkıntı yok orada. Saat 1 şu an oyunda. Gelen giden. Bak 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 bak. Işık tuttum, tekrardan gitti, tamam. Biz bu Foxy'ye sürekli olarak ışık tutacağız abi. Sağdan soldan bir şey geliyor olabilir. Kapat. Foxy mi geliyor? Foxy gelmesin. Kapat. Tamam dur. Şu an güzel oynuyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında. Ya saldıracak gibi Foxy mi geliyor? Tamam. Sıkıntı yok. Sakin. Aa, ben buna bir şey yapamıyorum. <laughs> Ben bu Foxy'ye bir şey yapamıyorum. Manyak bir adam bu. Ben buna hiçbir şey yapamıyorum. Bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Bir tur daha Foxy'yi öldürsem çığlık atarım ve bu video anında biter. Bak anında bu video biter. Son şansım var. Sakin ol. Foxy'yi yenebilirsin. Işık tutacaksın sadece, ses kasacaksın. Şimdi ben bunu kapattığım gibi gelecekler tabii ki. Hoşlarına gidiyor çünkü. Bak telefonu kapattım, hemen gelmeye başladılar. Görüyorsunuz mu? Kim, Foxy mi geliyor şu an? Bak gelme şu an. Daha yeni başladım oyuna. Sağdan ya da soldan biri gelecekse gelsin. Buyursun.
Foxy çıkma oradan. Tamam. Tamam. Çok güzel. Aa! Aç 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 aç. Git git. Ah. Git. İşte bu kadar. Ne oldu lan, arka tarafı mı bozdun? Neyi bozdun arkadan? Boş ver arkayı. Gelmesin üstüme falan zıplamasın yeter. Foxy bizi çok rahatsız edecek arkadaşlar bu ikinci gecede. Çok geliyor çünkü. Durmadan biz selamun aleyküm deyip bir ziyaretimize geliyor. Bak geliyor. Foxy geliyor. Foxy'nin geldiğine o kadar eminim ki. Foxy'nin... Ne oldu lan, yürü git. Görüyorum seni. Kaçırırsam hemen üstüme zıplıyor arkadaşlar. Onun için Foxy'yi kesinlikle kaçırmamam gerekiyor. Foxy ne olur gelme. Foxy, Foxy. Her şey yolunda. Değil mi Foxy? 2 dakika sakin takılalım mı? 2 dakika bak, çok değil. Foxy. Foxy neredesin? Fok. Fok. Ah! Abi ne oluyor şu an ya? Çok gerildim. Tamam. Tamam, şu an bir şey yok. Şu an her şey yolunda. Bonnie var burada, değil mi? Bir şey yok. Her şey yolunda. Elim W'de bekliyorum bak. Hemen refleks olarak basarım. Gelmeyin. Şöyle şöyle ikili taraflı, üç taraflı kontrol yapıyorum.